Her mevsim şıklığı arayanlar.
Ben arkadaşlar burada videonun başında söylemeliydim bu aslında. Ne de bu yeni sürüm. Söyleyeyim, yeni sürüm. Bu böyle şey ne diyeyim, eski sürümde yapıyor falan demeyin. Şimdi şu evlerin içine bakacağım ben. Bir de şöyle, bu boş. Şu koca acaba nasıl bir yer? Evet, burası da girmeden boşluk. Ondan sonra şuraya bir girelim. Burası da boş. Tamam, bu evlerde bir şey yok. Neyse, koca eve bir gidelim hadi. Şimdi şurada ne? Kapat. Çat, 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 çat. Şurada yeşil bir şey var. Kapının dışına çıktım. Arkadaşlar minik ayı olarak dışarıya çıktım. Ya minik ayı. Lütfen. Bayağı kapıyorsun, çarpı yok.
Yasin, sen sahneyi ben mi yapıyorsun?
Evet. Nerede bak. Neyse. Bir şey daha var arkadaşlar. Oraya da gideyim. Ne oldu? Hemen kilitli kaldı. Çat. Arkadaşlar burada ikinci bir yer olduğu söyleniyor. Ve çıkartma var. Buraya herhalde top şeyle gidiliyor. Ben bir deneyeyim. Çat çat. Düşmedim. Hop. Arkadaşlar doğruymuş. Burada bir tuvalet da var. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Diğer video için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.